Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda Bitcoin ve piyasadan konuşacağız. Burada bazı bilmeniz gerekenler var. Bunları bahsedeceğim. Sonrasında bu hafta içi Ethereum'da toplu bir alım ve kısa bir pump geldi. Bunu yorumlayacağız. Sonrasında sevgili dostlar Arpa coin'i, Arpa ile beraber birkaç coin'in üzerinden daha konuşacağız. Sevgili dostlarım, Bitcoin yirmi yedi bin, yirmi altı bin beş yüz. Bu konuyu işleyeceğiz. Bu konuyla beraber borsalar, büyük yatırımcılar, büyük fonlar. Ben ama bunu videomun sonuna bırakmak istiyorum. Nedeni ise çok geniş bir konu. Birçok yere dokunacağız. Bu yüzden öncelikle bu hafta Ethereum'daki pump'ı konuşmak istiyorum. Bakın Bitcoin on altı bin dolardayken Ripple'ın pumplanmasıyla Bitcoin bir anda yirmi iki yirmi üç bin lira geldi. Sonrasında yirmi altı bin lira geldi. Yani geçmişte, yani bundan bir ay önce yaşanan bu olayda piyasayı ateşleyen Ripple'dı sevgili dostlar. Tabii sonra Ripple düştü. Tekrardan elli sentlere düştü, bir dolara gidemedi. Ama orada bir dolara gidecek diye global piyasada, yani dünyada birçok kişi hemen gözünü kriptoya çevirdi. Ethereum'da ise bu hafta yüklü bir alımın gelmesiyle bin altı yüz yetmiş doların üstüne attı. Ve bin altı yüz elli doların üstünde kalması Ethereum için çok iyi bir şey. Muhtemelen Ekim'in ilk haftasında, yani bu önümüzdeki on günlük süreçte Ethereum'da büyük bir pump gelebilir. Yani büyük bir alım gelebilir. Ve nasıl daha önce Ripple'ın piyasayı ateşlemesi, bu önümüzdeki on günde de Ethereum'un piyasayı ateşlemesini görebilir ve de Bitcoin'i bir anda otuz iki bin, otuz üç binlerde buluruz. Burada daha aslında anlatmak istediğim birçok şey var ama önce Arpa Coin'inden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki son iki haftadır, son üç haftadır ben Arpa Coin'ini videolarımda hep yer veriyorum. Hatta bu hafta içi TikTok kanalımızda da Arpa ile ilgili kaçtan aldık, kaçta satacağız, bunun videosunu da çektik. Hani oradan da izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Ki özellikle TikTok kanalımızı takip edin. Çünkü yaptığımız alımları TikTok'ta paylaşıyoruz. Coinlerimizin bir tanesini. Elimizde arpa gibi şu an güzel kar beklediğimiz üç tane coin var. Bir tanesi arpa, Diğer iki coin'i de böyle özel bir grubumuz var bizim. Çok minik, cüzi bir ücreti olan, orada paylaşacağız. Sizler de bu gruba katılmak için sadece mail adresimiz ve telefon numaramızdan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Telegram'da açık olan hesaplar, adıma açılmış ve açık olan hesapların hepsi dolandırıcıdır sevgili dostlar. Ben hiç kimseyle Telegram üzerinden birebir yazışmam. Bunu özellikle belirtmek istedim. Nedeni ise şu sevgili dostlarım. Çünkü dolandırıcılar benim gibi birkaç kişiyi taklit ederek işte ben Bayınan'ım, size coin aldıracağım gibi mesajlar atıyorlar. Lütfen bunlardan da uzak durun. Ve sevgili dostlarım, Bitcoin'de görmenizi istediğim, bu kriptoda görmenizi istediğim bir nokta var. Biz buna benzer durumu iki bin on yedilerde yaşamıştık. Bir ayı sezonu vardı, iki bin on altı iki bin on yedi sezonuydu. Piyasa hiçbir türlü yükselmiyor. Aldık, aldığımız elimizde kalıyordu. Haliyle sevgili dostlar, o dönemde birçok kişi kriptodan çekti gitti. Tek Türkiye'de değil, global piyasada birçok kişi piyasayı terk etti. Bitcoin'in o zamanlarki fiyatı üç bin dolar beş bin dolar arasındaydı ve yaklaşık bu şekilde dört ay beş ay boyunca da piyasa sürdü. Bunları hepsini anlatmamın sebebini birazdan anlayacaksınız. Amacım sizlere bu büyük fırsatın içindeki o püf noktayı anlatabilmek. Tabii herkes gitti, global piyasada birçok borsada battı, birçok yatırımcı kaçtı. Sadece iki ay içerisinde Bitcoin hani ortalama beş bin dolar, en dibi üç bin dolar, on bir bin doları gördü. Yani neredeyse yüzde yüz ellilik bir artış gösterdi. Ve o artışta altcoin'ler beş kat on kat uça uça gitti. Tabii bu gidenler var ya piyasadan. Kaçıp gidenler, zararına satanlar, bütün dünyadan bahsediyorum. on bir bin doları gördüklerinde hepsi koştura koştura geri geldiler. Ve hepsi on bir bin dolardan deli gibi alım yapma derdine girdiler. Ama ne oldu biliyor musunuz? Bitcoin on bir bin dolardan dokuz bin dolara düştü. dokuz bin dolara düşünce bu tüm yığılan acemi yatırımcı beş bin dolara düşecek diye tekrar sattı. Pozisyonu boşta bekletmeye başladı. Şimdi düşünsenize, beş bin dolardan aldınız, üç bin dolarda sattınız, on bir bin dolardan aldınız, dokuz bin dolarda sattınız. Bu işte bir gariplik vardı. Bakın o zamanlarda aynısıydı. Şimdi yine aynısı. Şu an günümüzü konuşsak bu şekildedir. kırk bin dolardan alır, on altı bin dolardan satar, yirmi yedi bin dolardan alır, yirmi dört bin dolarda satar. Şu an günümüzde de bunlar yaşanıyor sevgili dostlarım. Ama görmeniz gereken yer şurası. Kripto para piyasası milyar dolar hacmi olan bir piyasadır tüm dünyada.
Ve bununla beraber yüzlerce kripto para borsası var. Yani bu şu demek. Tüm borsalar birleşse, her biri beşer onar tane Bitcoin almaya kalksa zaten piyasa otomatik olarak yetmiş bin seksen bin dolarları konuşuruz burada. Ve şöyle bir şey var, bakın büyük fonlar şu an sırada onay bekliyorlar. Aslında bu bir senaryo. Arkada onaylar monaylar hepsi verildi. Sadece beklenen ne biliyor musunuz? Ben bunu yıllar önce söylemiştim. Bitcoin savaşları devletler arasında başlayacak olan, başlamış olan Bitcoin savaşları diye ve biz aslında bir buçuk yıldır bunu yaşıyoruz. Neden mi diyeceksiniz? Bakın bundan altı yıl, yedi yıl önce Amerika Bitcoin terör örgütüdür parası deyip, terör örgütleri kullanıyor deyip hem piyasayı mahvetti hem de üzerine Amerika sınırları içerisinde elinde bin adet, beş bin adet Bitcoin bulunduran insanlara operasyon yapıp tüm Bitcoin'leri toplamışlardı. O dönemin Amerika'sı ve şimdiye bakalım. Şu an on trilyon dolarlık E T F onayı için bu onayı kabul edip bekleten bir Amerika. Nereden nereye? Yani anlatmak istediğim ne biliyor musunuz? Şu an kripto para piyasasında bu bir buçuk yıllık ayı sezonunda milyonlarca kişi piyasayı terk etti. Peki milyonlarca kişinin geri gelmesi için ne yaşanması gerekir biliyor musunuz? Bitcoin'in yüz bin doları geçmesi gerekir. E şimdi bu kadar borsa varken yüzlerce borsa, milyarlarca yatırım olan bir piyasa sizce bırakırlar mı? Bitirirler mi? Bitirmezler. Bitcoin'in yüz bin doları geçmesi demek elimizdeki coinlerin artık kaç x olur orasını siz düşünün. Tabi burada önemli olan, hani hep diyorum ya bakın önemli olan nokta doğru coin sevgili dostlar. Şimdi bizim analiz hizmetlerimiz var biliyorsunuz ve analiz hizmetlerinde bana böyle dostlarımız belli cüzi bir ücret karşılığı portföylerinin hani kağıda yazıp isteyen istediği şekilde atıyor. Ve ben bakıyorum ya adını sanını duymadığım borsada adını sanını duymadığım hiçbir işe yaramayan tamamen scam, sahte coin'e yüz bin dolar, elli bin dolar, yetmiş bin dolar alıp ve bunu da gitmiş sağda solda bir YouTuber'cı kanalından almış. İşte bu yüz kat olacak, bu bin kat olacak ve seksen bin dolarlık. Bakın bizler de riskli coinlere girdik. Ama riskli coinlerde hiçbir zaman şunu yapmadım ben. seksen bin dolarlık alın, yüz bin dolarlık alın demedim. Ne dedim? Her zaman unutacağınız, çöpe atacağınız bir parayla alın. Evet o çok scam, riskli bir coin'dir ama giderse bin kat gider. Misal bunu geçmişte yaşadık sekiz dokuz ay önce aldırdığımız coin üç gün sonra yirmi beş kat arttı. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? bin doların yirmi beş bin dolar olması demek. Ama biz bu yirmi beş kat artacak yüz bin dolar yatırın demedik. Ve bu analiz paketlerinde sevgili dostlar, yani Keşke paylaşabilsem, gizlilik ve güvenlik gereği paylaşmıyorum tabii ki. Hani asla da böyle bir şey yapmam. Ama şu gözler neler gördü bir bilseniz ağzınız açık kalır. Bunları anlatma sebebim şundan dolayı. Kriptoda biz mükemmel bir boğa sezonu yaşayacağız ve çok kısa halving var önümüzde. beş ay altı ay. Bu beş aylık altı aylık süre içerisinde çok ciddi kazançlarımız olacak. Ve biz BYİNAN ailesi olarak hem de bu özel mini trade grubumuzdaki dostlarımızla birlikte çok büyük pumplar, çok büyük kazançlar yaşayacağız. Sizler de bize katılın. Bu doğru coinlere yatırım yapalım ve bu doğru coinlerle beraber halving'i yaşayalım. Halving sonrasını yaşayalım. Bu yükseliş, bu boğa sezonu grafiğe açın, bakın dostlar. Bir buçuk yıl ayı sürmüşse bir buçuk yıl, iki yılda boğa sürmüştür. İki yıl boğa sürmüşse iki yılda ayı sezonu sürmüştür. Ama şu yaşanmamıştır. Bir buçuk yıl ayı sezonu sürer, bir ay boğa yine ayı. Böyle bir şey yok. Yine bilmeniz gereken bir önemli detay daha var. Grafikte bir yıllığa çevirdiğinizde Bitcoin'in grafiğinde bunu göreceksiniz. Boğa, şimdi herkes şöyle hayal ediyor. Bitcoin şu an yirmi yedi binde, yirmi altı bin sekiz yüzde. Buradan boğa başlayacak. İşte otuz bin, kırk bin, elli bin, yüz bin gelecek. Yani hep yükselen bir grafik. Hayır sevgili dostlar. Boğa sezonu böyle bir şey değil. Boğa da böyle bir şey de yaşanmaz bu arada. Hani şu an ortalıkta çok saçma sapan, çok kirli bilgiler var. Ama boğanın yaşanış şekli bu değildir. Şöyle anlatayım. Önce otuz iki binleri görürüz. Ve otuz iki binde trene belli insanlar binmeye başlarlar. Yani grafikte otuz iki bin çizgisi gelir ve herkes otuz beş bine gidecek, kırk bine gidecek derken bir anda kendimizi otuz bin beş yüz bandında buluruz Bitcoin'de. otuz iki binde binenlerin çoğu satar çıkar. otuz bin altı yani yirmi dokuz bin, yirmi sekiz bin korkusu vardır. otuz bin beş yüzlerde otuz bin iki yüz iğnesi gelir. Sonra üç dört gün sonra otuz dört bin beş yüz, otuz beş bin, otuz altı binleri görürüz Bitcoin'de. Bu yirmi dokuz bin, otuz bin korkusunda satanlar otuz altı binde tekrar alır. Ve al-, alırken de şöyle söylerler. Daha da satmayacağım. otuz altı binden otuz iki bine geri ineriz. Sadece Bitcoin'den bahsediyorum. Tabii bu düşüşlerde de altcoin'ler daha fazla etkilenir, daha fazla yükselir, daha fazla düşer. Zaten long short oralarda girmiyorum. Ve otuz dört binden otuz altı binde satanlar direnir bakın. Satmamak için direnir. Direnen kazanır. otuz dört binden yine üç dört gün içerisinde Bitcoin'i otuz dokuz bin, kırk bin iğnesini görürüz. Burada otuz dört binde satmayanlar oh der bak der işte evet ben Bu sabrımın karşılığını aldım, otuz dokuz binde satar. yüzde yirmilik kar için o stresi yaşar, otuz dokuz binde satar. Çünkü der ki Bitcoin tekrar otuz beş bine geri düşsün, tekrar oradan alacağım. Alamaz sevgili dostlarım. Çünkü Bitcoin yani boğa sezonu bu şekilde yaşanır. otuz dokuz binden bir anda kırk üç bin, kırk dört binleri görürüz. Bu otuz dokuz binde satan arkadaşlar yine şöyle düşünürler. kırk dört binden kesin kırk binlere düşecek, orada alacağım. Düşmez. Bir anda kırk sekiz bin, kırk dokuz binler gelir. Bu sefer buradaki kişiler kırk dokuz bin Allah artık gidiyor kesin altmış binleri göreceğiz der. kırk dokuz binde alır. Bitcoin kırk beş bine düşer. Ve kırk beş binde yine aynısını yapar. Der ki satmayacağım, elli binleri geçecek, Bitcoin kırk iki bine düşer. Yine satmayacağım der, Bitcoin kırk bine düşer. kırk binde der ki tamam buradan artık kesin otuz binler gelecek satar, Bitcoin altmış bini görür. Bu anlattığım hikaye bir boğa sezonu hikayesidir sevgili dostlar. Peki ne mi yapılmalı? Doğru coin. Bu en önemli kriter. İki, duygu yönetimi. Üç, bu işi profesyonelce yapmak ve profesyonel bir destek almak. Artık halving'e çok kısa bir zaman kaldı. beş altı ayımız var sevgili dostlar. Bu beş altı ay akıllı insanlar için, zeki insanlar için çok büyük bir fırsat. Tabii ki duygusunu da iyi yöneten insanlar için. Ha, macera arayan insanlar için ayrı bir şey. Onları bahsetmiyorum bile. Çünkü benim akıllı ve zeki yatırımcı dostlarım var ve ben böyle dostlara ihtiyacım var. Gidip de bin dolarım bir milyon dolar olur mu diyen insanlara benim de ihtiyacım yok. Sizin de böyle bir hayal verene ihtiyacınız olmasın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum ve her şeyden önce sağlıcakla kalın.